Evet kardeşler, sizlere Pemba Adası'ndan doğal bir bulaşıkhane ve çamaşırhane göstermek istiyorum. Bu görmüş olduğunuz ince bir akarsu, yani çok dolu dolu akmasa da ince bir akarsu var. Bu bölgede yaşayan, <clears throat> köylerde yaşayan ablalarımız bütün çamaşırlarını, bulaşıklarını bu derede yıkıyorlar. Şimdi bulaşık ve çamaşırlarının kaba kirini bu derede temizliyorlar ama çok hijyen olmadığı için de şimdi burası bir dere yatağı olduğundan dolayı kazdıklarında gördüğünüz gibi böyle daha berrak bir su hafif de olsa kaynıyor. Durulama işleminde buradan aldıkları sularla yapıyorlar. Hem burada su ihtiyaçlarını gidermiş oluyorlar hem de daha temiz olsun diye durulama işlemlerini buradan yapıyorlar. Çünkü bu su akar da olsa, şimdi bu ileri tarafta şurada yükseklik olduğu için gözükmüyor ama bunun gibi öbek öbek bir sürü çamaşır ve bulaşık yıkayan ablalar var. Bundan dolayı da çok temiz bir su olmuyor. Çünkü hepsinin kiri birbirine devamlı bir şekilde akmış oluyor. Şurada gördüğünüz gibi. Ondan dolayı kaba kiri aldıklarından sonra burada durulama işlemleri için bu suyu kullanıyorlar.